Dün Konya'dan acı haberi aldık. Şiddet yasasının ülkemizde var olmaması nedeniyle arkadaşımızı Ekrem Karakaya'yı yaşamdan kopardılar. 2001 yılı sağlıkta şiddet istatistiğine bakıldığında bildirilen sadece 400'ün üzerinde sağlıkta şiddet vakası var. Kaçı ceza aldı? Yalnızca 30'un üzerindeki kişi ceza aldı. Ne aldı? Para cezası ya da kontrollü salıverme. Biz sağlık emeğine şiddetini, sağlık çalışanına şiddeti sağlık politikalarının ürünü olduğunu bizler kadar sizler de çok iyi biliyorsunuz. Sağlık emeğini piyasalaştırmak, sağlık çalışanlarını itibarsızlaştırmak maalesef ülkedeki siyasi politikaların ürünü. Biz bir canı daha kaybetmeye tahammülümüzün olmadığını Hacettepe kampüsünden iletiyoruz. Yalnız buradan mı? Şu an tüm Türkiye'de sağlık meslek örgütleri olarak iş bıraktık. Çünkü canımız yandı. Şimdi bugüne kadar kaybettiğimiz canlarımız için hepinizi bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum.
Sağlıkta şiddet sona ersin. Karanlık gidecek, biz alacağız.
Bir sağlık sunucusu olarak bu ifadeleri de bulunmaktan her zaman imtina ederiz. Ama burada bugün bu ifadeleri kullandığım için hepinizden özür diliyorum. Çünkü bu ülkede hiçbir meziyeti olmayan insanların bizzat birilerine hedef göstererek bilimi farklı noktaya çekmek istemelerini kabul etmiyoruz.
Değerli basın mensupları, bizler sağlık emekçileri hastalarımıza bakarken karşı taraf, öteki, etnik köken, inanç, cinsiyet üzerinden hastalık tanısı veya bakım hizmetleri vermeyiz. Bizler tıbbın öğretileri doğrultusunda Hipokrat yeminine bağlı kalarak sağlık hizmetlerini yürütürüz. Toplumu ayrıştıran bu dil, sağlıkta şiddet olaylarını maalesef köpürtmektedir. Bir taraflı çözümsüzlük Doktor Koray Başar'ı darp olarak yönelirken dün de öğleden sonra Konya Şehir Hastanesi'nden görev yapan arkadaşımız Doktor Ekrem Karakaya'nın ne yazık ki yaşamına mal olmuştur.
Sorumlulardan hesap soracağız. 6 Temmuz 2022 tarihinde Konya Şehir Hastanesi'nde görev yaptığı esnada hasta yakını tarafından uğradığı silahlı saldırı sonucunda katledilen Doktor Ekrem Karakaya'yı kaybetmenin derin üzüntüsü ve öfkesi içindeyiz. Biz sağlık, emek ve meslek örgütleri bu şiddet sarmalının genişlemesi karşısında siyasi iktidarı defalarca uyardık. Sağlıkta şiddetin münferit bir olgu olmadığını, bunun toplumsal ve politik bir sorun olduğunu gerekçeleriyle birlikte tekrar tekrar ifade ettik. Sağlık kurumlarında meydana gelen silahlı saldırıların artışı nedeniyle bu konuda önlemler alınmasını ve 6136 sayılı yasada değişiklik yapılmasına ilişkin yasa teklifleri önerdik. Ancak tüm uyarılarımız görmezden gelindi. Kınamanın bir işe yaramadığı ve sağlıkta şiddet olgusunun çığırından çıktığının bakanlık da farkında olacak ki, sağlıkta şiddet istatistiklerinin yer aldığı beyaz kod verileri tüm ısrarlarımıza ve konuya dair dava açmamıza rağmen toplumla paylaşılmamaktadır. Güvenli çalışma alanı sağlamak siyasal iktidarın sorumluluğundadır. Sağlık Bakanı başta olmak üzere sorumluluğunu yerine getirmeyen yetkililer derhal istifa etmelidir. Şiddet karşısındaki taleplerimize kulak tıkayanlardan, söylemleri ve politikalardan mücadelemizi yükselterek hesap soracağımızı bir kez daha ifade ediyoruz.
Bu cinayetin faili şirket hastaneleri dedikleri şehir hastaneleridir. Bu cinayet bir şehir hastanesinde oluşmuştur ve güvenlik önlemini alamamışlardır.
Bu cinayetin faili masum gösteren tweetlerle valinin açıklaması, Sağlık Bakanı'nın açıklamalarıdır. Bunlar daha önce de devam ediyordu. Şiddet ve nefret söylemini kullanıyorlar. Şiddeti de normalleştirecek cümleler kullanıyorlar. Failler bunlardır. Failler eğitim sistemimizde kadından çocuğa, hayvandan doğaya, her yere karşı şiddet içeren öğeleri bir türlü kaldırmayanlardır. Şiddet toplumu oluşturdular. Biz daha dün öğlen vakti Türkiye Psikiyatri Derneği eski başkanı Koray Başar hocamıza yapılan saldırıyı kınadıktan sadece 2 saat sonra bir cinayet işlendi. Ve dünden bu yana üzüntümüzü anlatabilme imkanımız da yok. Ama şunu söyleyelim. Onurlu bir bakan tweet atmazdı, istifa ederdi. Batı'da böyle olurdu.